Arapça cümleler bazen biraz karmaşık görünebilir, değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Aslında hepsinin arkasında çok basit bir mantık var. Hadi gelin şimdi hep birlikte bu cümlelerin sırrını çözelim.
Ama durun, konuya dalmadan önce size aklınıza takılacak bir soru. Sizce tek bir kelime kendi başına tam bir cümle sayılabilir mi? Bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutun çünkü Arapça dil bilgisinin buna çok net bir cevabı olacak. Evet, işte başlıyoruz. Arapçada cümlenin temelleri. Tıpkı bir bina inşa eder gibi, değil mi? Önce temelleri sağlam atmalıyız ki üzerine katları rahatça çıkabilelim.
İşte karşınızda ilk ve en önemli kuralımız. El cümletül müfide, yani faydalı cümle. Arapçada bir şeye cümle diyebilmemiz için iki şart var. Birincisi tam bir anlam ifade edecek, İkincisi de en az iki kelimeden oluşacak. Hani en başta bir soru sormuştum ya, işte cevabı burada. Hayır, Arapçada tek bir kelime asla cümle olamaz.
Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bütün o karmaşık görünen Arapça cümleler var ya, aslında sadece iki temel plana, iki ana kalıba dayanıyor. Ya bir olma halini anlatıyorlar, yani bir durumu tarif ediyorlar, ya da bir yapma eylemini, bir hareketi anlatıyorlar. Bunlara da isim cümlesi ve fiil cümlesi diyoruz.
Haydi ilk kalıbımıza, yani şu olma halini anlatan isim cümlesine daha yakından bakalım. Bu cümle tipi bize bir şeyin ne olduğunu veya nasıl olduğunu anlatır.
Kuralı o kadar basit ki adının içinde gizli zaten. Bir cümle eğer bir isimle başlıyorsa o bir isim cümlesidir. Bu kadar net. Başka bir şeye bakmanıza gerek yok.
Peki bu isim cümlesinin içinde ne var? İki tane ana karakterimiz var. Birincisi müpteda, yani hakkında konuştuğumuz şey, konumuz, öznemiz. İkincisi de haber, yani bu özne hakkında bize bilgi veren, haberi getiren yüklemimiz. Biri konuyu başlatır, diğeri de o konuyu açıklar.
Hemen örneğimize bakalım. El kitabu mufidun. Konumuz ne? El kitabu, yani kitap. Bu bizim müptedamız. Ne olmuş bu kitaba? Cevap geliyor. Mufidun, yani faydalıdır. İşte bu da bize haberi veren kısım, haberimiz.
Hadi bir örnekle daha iyice otursun. El muallimu rahimun. Hakkında konuştuğumuz kişi kim? El muallimu, yani öğretmen. Bu bizim müptedamız. Peki bu öğretmen nasıl biriymiş? Rahimun, yani merhametliymiş. Bu da onun haberi. Gördünüz mü? Yapı hep aynı, tıkır tıkır işliyor.
Süper! İsim cümlesi tamamdır, cepte. Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve eylemleri, hareketleri anlatan yapma haline, yani fiil cümlesine geçelim.
Eminim artık ne diyeceğimi tahmin ediyorsunuzdur. Buradaki kural da inanılmaz net. Eğer bir cümle bir fiil ile, yani bir eylem bildiren kelimeyle başlıyorsa o cümle bir fiil cümlesidir. Hepsi bu.
Fiil cümlesinin de iki temel oyuncusu var. Birincisi eylemin ta kendisi, yani el-fiil. İkincisi de o eylemi kimin yaptığını söyleyen el-fail, yani bizim öznemiz. Yani ortada bir eylem var, bir de o eylemi yapan var.
Örneğimize bakalım hemen. Harace Muhammedun. Cümle neyle başlıyor? Harace, yani çıktı eylemiyle. Bu bizim fiilimiz. Peki soru soruyoruz. Kim çıktı? Cevap Muhammedun. İşte Muhammed de bu çıkma eylemini yapan failimiz. Çok basit değil mi?
Son bir örnek daha yapalım. Gasele Ahmadu vecehehu. Cümle yine bir eylemle başlıyor. Gasele, yani yıkadı. Bu fiilimiz. Kim yıkadı? Ahmedu. Ahmet de bizim failimiz. Bakın cümlenin devamında yüzünü gibi başka kelimeler olabilir ama bizim için önemli olan o temel iskelet, fiil ve fail her zaman en başta.
Harika! Artık Arapçadaki iki temel cümle yapısını da tanıyoruz. Şimdi de öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirelim ve bu ikisinin farklarını şöyle güzel bir tabloda netleştirelim.
İşte bütün konunun özeti bu tabloda. Bakın ne kadar basit. İsim cümlesi bir isimle başlar, içinde müpteda ve haber vardır ve bir olma halini anlatır. Fiil cümlesi ise bir fiille başlar, içinde fiil ve fail vardır ve bir yapma eylemini ifade eder. İşte Arapça cümlelerin o büyük sırrı aslında bu temel ayrımı anlamakta yatıyor.
Tebrikler! Artık Arapçadaki en temel iki cümle kalıbını çok rahat bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Bu, dili anlamak için attığınız gerçekten de dev bir adım. Peki sizce bu sağlam temelin üzerine bir sonraki adımda neyi inşa etmeliyiz? İzlediğiniz için teşekkürler.